Gagauzlarda koruduldu adet adlamaa yortuyu Hederlez. Ayozlu Görgün günündä bakılêr o. Ay Yorgi, Ay Görgi. Çiçek ayın 23-ündä ya da enicä mayın 6-sında. Burada gözledilär evelki çobannık adetleri. Bu gün sayılardı en büük yortuların birisi. Taa 19-cu asirdä onu bakardılar üç gün sıravarda. Bu gün sayılardı, ani yaz vakıdı başlêêr. Kış atılêr bir tarafa. Hayvannarı kırlara çıkarardılar. Bu gün kurulardılar bütün yıl için annaşmalar. Büük hoduluklan Hederlez yortusunu baktılar Gagauziyada bu yıl Çadır kasabasında At Pralin fermasında. Yortuda gösterildilär adetlär hem gagauzların kultura tarafından kıpınnarı baalı hayvancılıklan hem büümcülüklän.
Bekledik onu çok. Vakıt geçti, 2 yıl yapmadık bunu. İnsan geler, isteeriz olsun bir gözäl bir yortu. İnsan dinnensin, üreklensin da aklına gelsin islää işlär.
Bu yıl ne eniliklär var?
Var, naşsa var. Çalışêrız yapmaa, olsun gözäl da insan beensin.
Kaç beygir, kaç at bu yıl katılêrlar yarışmalara?
Hepsi taa gelmedi, söleyim dooru. Atlıcılık kim lääzım gitsinnär, onnar lääzım gelsinnär. Onnar burada yakından, onnar geleceklär atlı. A beygirleri yarışmaa deyni rısaklar getirdilär çok erdän. Suuk taraftan da bizim, ortadan da, bizim dä taraftan buradan, sıcak taraftan var, o 20 beygirin dolayında 20. Ama bän çok sevindim, açan baktım, 18-i bizdän. Bizim damarlar, ili duudular bizdä, anaları, bobaları bizdän. Bän çok sevindim buna, ani geldilär evä. Onnar hep bizim. Kaçaceklar onnar başkanın adından, başka küülerdän, Moldovanın suuk tarafından, Çimişliya, Drokiya, Faleşti, ama duumaları burada. Te buna bän çok sevinerim. Bu yıl bizdä duudu 13 kuli. En küçücüünä biz çalışêrız te burada ad koymaa, açan gelecek musaafirlär. Kim ayıracek en gözäl adı? Bakacez. Bana Odestän açtılar telefon, söledilär onnarın düşünmesini, nasıl ad koymaa. Sora yazdılar bana, nasıl isteerlär görmää. Görerim, adlar gözäl, ama düşünecez. Bän isteerim, bunu yapsın insan. Da o kulicii çıkaracez adsız, a girecek erinä atlan.
Anasının, bobasının ne soyadı?
Mamusu adı Piperuda, bulgarca Babaçka, rus dilindä Piperuda, a bobası da bizim Bucak. PB. Var, söledilär, sölämeyecäm nasıl. No bizdä vardı, Pobeda vardı bizdä, vardı bizdä Problema vardı bizdä, publikaţiya vardı bizdä, publika vardı bizdä. Bakacez şindi, nasıl ayıraceklar. İstämeerim sölemää, nasıl bana insan söledi adları, nasıl yazdılar. Hem bakacez, herbir dildä koyêrız ad. Bizdä var gagauzça Kıvrak, var moldovanca Luminiţa, var bulgarca Piperuda, var türkçä Başpir, var arapça Latifa.
Konstantin Vasilyeviç, ne kadar önemli sizä deyni, ani bu iş durgunmasın, ama gitsin ileri. Çünkü iki yıl bölä durduk, da kam-kam korku başladı almaa, ani unudêrız, kalêr geridä.
İnanêrım, bizim adetleri diil lääzım brakmaa. Deerlär, insan atın üstündä etişti bu yaşamaa. Attan çekedildi hepsicii. Bendä dä soruşlar, düşünmelär başka, zerä var bizdä problema, siz gördünüz, ne oldu bitkidä, bizdä bu para kim koverer. Ama düşünerim, ani döneceklär onnar. Bän sayêrım, ani biz büük iş yapêrız. Büük iş yapêrız. Bu diil sade nicä bir sıra dinnenmää, o iş tä. Te kim çocuklar aldı burada beygirleri satın, onnar onnarlan sürerlär, onnar onnarlan biçerlär ot, onnar onnarlan taşıyêrlar ot. O beygir yardımcı, büük yardımcı. Sayêrım, ani annayaceklar bunu, da yavaş-yavaş döneceklär.
Ne kadar önemli, ani bu fermanın yanında bir dä muzey olsun, sizä deyni.
Te var, küçücük, ama var, sayêrsın, ileri dooru büüdecez onu.
Burada ne kadar eksponat var, saydınız mı?
Saymadım.
Aha, ama en paalısı, en zengin sizä deyni angısı acaba?
Çok işlär var. Te bizim kupalar, ani beygirlär bizim aldılar gözellik yarışmasından, Rusiyadan üç beygir buradan gözellik yarışmasında oldular birinci. Bizim Çadırdan, bizim Gagauziyadan, Moldovadan.
Konstantin Vasilyeviç, büün sizi sevindirer en çok angı iş?
Dostlarlan buluşêrım. Kim sever beygirleri, dostlarım kim geldi. Diil sade beygir zanaatında. Kiminnän ne zamansa güreştim. Dostlarım geldi yardımcı olmaa bana, dayaklamaa, tutunmaa koltuundan. Olacek hepsi islää, sayêrım.
Söleyiniz, bu gözellik yarışması sölediniz dä, bölä Hederlez yortusunda beki gözellik yarışması da olsun yarışmakların
İleri dooru bakacez.
Ani var plannarda.
Bakacez. Biz çalışêrız, ani herbir Hederlez naşsa iini koymaa, sevindirmää insanı, görsünnär, sevinsinnär.
Kaç beygir büün var fermada?
Büün 64.
60, kaç kule?
13.
13 kule, 64 beygir.
Var 20 ana, üç aygır, var küçüklär, gençlär.
Ne isteersiniz büün sölemää Görgilerä?
Saalık olsun, annaşmak olsun, gözäl yaşamak olsun. Hepsi olsun islää.
Hederlez evelki bir yortu türksoy milletlerindän çekiler. Nışannanêr mayın 6-sında, Ayozlu Görgin günündä. Hep büün kurban kesiler. Veriler baaşış Allaha, ki eni bereket büük olsun. Başlêêr yaz vakıdı, kapanêr kış. Bu yıl yortu çeketti Dionis Tanasoglunun "Uzun kervan" romanının bir epizodundan, nicä gagauzlar çekettilär kurulmaa halk gibi. İlerletti yortuyu millet horusu. Oyunu gösterdilär gagauzların milli oyun kollektivleri. Burada çaldılar daullar hem zurnalar. Moldovanın hem Gagauziyanın üüsek uurda bulunan politikleri notaladılar yortunun organizaţiyasını, da nışannadılar, ani becermekli hem şıralı kurulu Hederlez 2022 programası.
Я всегда участвовал в этом празднике, поэтому в этом году меня пригласили в Казаклию, Бешалму, у них храмы. Но я решил сюда тоже подъехать, поздравить жителей автономии. Очень красивый праздник и символичный, потому что Святой Георгий. На фоне того, что делают центральные власти, он более принципиальный. Его нужно обязательно отмечать, обязательно. Я уверен, что Святой Георгий даст нам силы, чтобы мы победили.
Bir ara yoktu bu yortular, ama belli ki insannar özlemişlär. Hem dä gagauzlar pek gözäl hazırlanêrlar herbir yortuya. Halizdän Hederlez pek geniştän nışannanêr, pek gözäl er, gözäl hazırlıklar, çok insan, kilometralarlan maşinalar durêrlar etişmää burayı. Bu sevindirer. Elbetki, hepsinä saalık, kısmet, varlık, bereket hem dä olsun usluluk bizim dünnemizdä. İnsannar kavga hem düüş görmesinnär.
Büün bizdä büük yortu, büün çekeder hayvannar koyverilmää kırlara, ölä bizim taa dedelerdän koyverildi bu yortu. Biz bu yıl sevineriz, yaadı bir-iki yaamur. Büünkü günä как раз bitirildi ekmää, ne vardı kırlarda ekmää. Çekettik ekmää martın bitkisindä da te büün, dün, büün bitti. Hepsi ne vardı ekmää, çiftçilär ektilär 59 bin ektar. Semıçka, papşoy, mısır, bostan, başka işlär ekildi. Sevineriz, ani hepsi çıkêr, gözäl, havalar islää, yaamurlar birazcık yaadı, bekleyecez taa yaamur da sanêrız, ani sevinecez hepsimiz. Bän sanêrım, ani bu pek islää iş, ani yapılêr bölä yortu. Zerä insan bıktı, bıktı, bu bir taraftan cenk, bu pandemiya gitti iki yıl, ţenalar kalkêr, hepsi paalar. Da insan yok pek nastroeniyası, da ani te bölä yortular gözäl yapêrız, çaardık, pek çok taraftan gelecek insan büün.
Bizä da, bän sanêrım, ani bu pek islää iş. İnsan biraz sevinsin, görsün. Bu bizim bir hem büük yortumuz, onu lääzım tutmaa biz.
Hederlez 2022 yortunun pay alannarı tanıştılar sanat master-klaslarınnan, üürendilär gagauzların milli oyunnarını hem hep ölä tanıştılar gagauzların milli imeklerinin hazırlanmasınnan, suuk kaurma, piinir, bulgur hem kıvırma yapmalarınnan. Özüydü yortunun Hederlez 2022 adetleri hem özellii. Burada ritual imeklerin hazırlanmasında baalı ilk kuzunun kurban vermesinnän, angısı oldu yılın çeketmesindä. Onu mutlaka keserlär Hederlez günündä. Da yaanısını fırına atêrlar, doldurup bulgurlan. Bölä kurban veriler hep ölä ölülerin adına. Hep ölä sayılêr, ani böleliklän baaşış veriler, ki sıradakı yılın da berekedi büük hem hayırlı olsun. Hederlez 2022 bulgur yarışmasında taradı Valkaneş kasabasının aşçıları. Onnarın bulguru en çok indi hem beenildi musaafirlärlän, Gagauziyanın yaşayannarınnan da.
Geldim siiretmää, ani bu büük çorbacı naşı nicä beener beygirleri, nicä büüder, nicä, nasıl çıkêr metinä, ani biz gagauzlar çıkêrız bunnan metinä diil, по-моему, bizim Moldovaya, ama bana geler bizim bütünnä dünneyä. Bölä adamnara lääzım, nasıl, pametnik koymaa. Onnarı diil lääzım unutmaa. Bölä çalışkan adam, bana geler, yok, yok. Başka erdä yok. Alacez Moldovada, по-моему, где-то severdä neredäsä var bir koniferma, hem burada. No, kafaylan düşündü, ani ne soy, ne kadar burada var zeedä, onu lääzım düşünmää kafaylan. O hayvan, o diil traktor, заправить ettin, gittin. Заправить ettin, durêrsın. Hayvan hergün imää isteer, hergün paklanmaa. Da onun için bän o adamnan islää dostluk ederim. Da bän sayêrım kendimi islää adam, ani bän ölä islää adamnan dostluk ederim.
İlk kerä yoktur geldiyiz burayı вообще. Yoktur, даже hiç bilmärdim, ani varmış burada завод конный. Нет, всё красиво. Kişinövdan.
Kişinövda yaşêêrsınız, ama duumanız neredä?
Duumamız buradan, Чадыр-Лунгский район, Джалтай. Я представляю, сколько надо затрат содержать вот такой вот конный завод. Это единственный у нас в Молдове, да? Ну, дай Бог им удачи и здоровья, чтобы они могли это всё нести дальше, людям показывать.
Приехал я из Сунженского района, посёлок Бируинцы.
Значит, принимаю на этом мероприятии участие первый раз. Даже я не участник, я гость, можно так сказать. Приехал с друзьями, которые принимают участие. Мне очень-очень нравится. Значит, я пообщался <clears throat> с Константином Васильевичем Келишем. Замечательный человек, талантище великое. Я вот сейчас смотрю рисунки и просто восхищаюсь этим человеком.
Emoţiyalar pek ii, gözäl. Neçin ani ava da gözäl, gün dä gözäl. Benim duuma günüm dä büün. Her taraftan gözäl, gözellik bulduk. Burayı aylemiznän bir erdä geldik. Pek memnunuz. Hoşlu karşıladılar bizi burada. Sevindik, taa Vulkaneştän geldik, ama boşuna gelmedik. Sanêrız, ani pek interes programa burada. Hem çok gözäl işlär gördük, meraklı işlär. Te Konstantin İvanoviçin dä resimlerini burada gördük. Diil seftä geldik burayı. İkinci sefer geleriz burayı. Ama yıl-yıldan taa gözäl olêr bu yortu. Hem dä taa kalaba, taa insan, taa geniş halk arasında kutlanêr bu bizim bu yortularımız. Bu sevindirer.
Ne isteersiniz büün Ay Görgilerä sölemää?
İsteerim saalık onnara, kısmet olsun, bereket olsun hepsindä, aullarında da, emiş, kırlarda da olsun zengin buuday. Ani herkezi raatlıkta olsun. Bu yıl sanêrsın, ani dolayında biraz dalgalı durumlar, ama Allahın izninnän sanêrım, ani düzelecek ortalık. Hepsi olacek islää.
Annadın, nesoy örersiniz, kaç paraya satêrsınız, nezaman başladınız örmää?
Bän taa küçüktän örerim. No, uje açan düzennär kaybeldilär, uje bän çekettim bunnar örmää. Örerim, savaşêrım örmää ölä sıkı da olsun nicä dokuma. Ani onnar attıynan стиральный maşina, onnar daalmasınnar da bozulmasınnar. Kaavi olêrlar bölä örüdüünän. No bir gündä yapamêêrsın bunnar. Var te с пряжи, ipliktän, вот, который bän te örerim bu ipliklerdän. A var ткань нарезанная, вот, kesersin ilkin makaslan, полосочка küçücük, daracık olsun, uzucuk olsun, neçin deyni kalın incä olarsa, olmayacek platı uzucuk. Olacek некрасиво. Gözäl olmayacek. Gözäl olmayacek. Savaşêrım, açan aylak kalêrım iştän yapmaa. Unuçkalarım örer, benim unuçkam var, kızçaazım da örer.
Ama bu gözäl bir uzor, gözäl bir uzor. Siz bunu neredäsä üürendiniz mi, osa?
Kendim придумывать ederim. Kendim, kendi aklımdan çıkardım. Bölä yapayım, her türlü yapayım, bir türlü dä, если заказывать ederlär, допустим, yapmaa bir, iki, üç bir türlü.
A iplik neredän alêrsınız bunnarı? İplik satın alêrsınız,
satın alêrım, bana orada çok baaşladıydılar dagestankalar, bän onnara yardım edärdim dä, вот эти ipliklär, onnar bana baaşladılar, ani bän onnara yardım ettim deyni. A burada taa bulamadım bän neredän almaa ipliklär, no vardı турецкий fabrikadan getirdiydi kızım benim, tölä трикотажный, ani orada Çıkêr naş onnardan отход, onnar verdiydilär bana, onnar bän kestim da te onnarlan yaptım.
Bir palacık örmää deyni kaç gram iplik gider?
Oy, bän çekmedim. Смотря nasıl iplik kalınsa da, var nicä taa aar olsun, inceciksä dä, taa nasıl taa incä gider. Hem dä ткань var тяжёлый, var лёгкий ткань. Var iplik tä hertürlü, var uzanêr iplik, a var uzanmêêr iplik. Da ölä yok çektim bän ne kadar. Naşı var onu. Hem dä yapêrım ölä demää, olmasın nicä örülü, nicä dokuma, nicä kilim. O te hiç daalmayacek. Zor, конечно, örmää, taa çok iplik gider, no bän, kim aldı bendän, hepsi musaafir oldu, geldilär. Genä aldılar, pek çok kişilär var, которые.
Ya söläyin, kaç nomerli gege kukasından mı örersiniz bunu?
Te var bendä beş, altılık, var bendä, ну, смотря, taa kalın iplii, taa kalın kruçoklan örerim. A taa incä, taa incä, bana taa kolay, sıkı örerim dä, taa inceylän taa kolay örmää bana olêr.
Bir taraftan baktıynan pek gözäl palaları örer bizim büünkü musaafirimiz, ama isteerim sölemää, aldım bän elimä bu gegeli kukayı hem bir pala da denedim yapmaa, ama gerçektän isteerim sölemää, ani pek zorcana gider, çünkü lääzım en ilkin sıkı örmää onu, islää germää iplii, ani daalmasın, nicä söledi insan, yıkarkana yıkamak maşinasında, hem örersin onu diil adetçä, neredän kolay geçiriler bu iplik, ama lääzım prinkanın ortasına düşmää da geçirmää bu iplii. Bu da biraz, gegeli kuka da biraz taa deyelim tombarlaksaydı, bunu gerçektän zorca yapmaa. Onuştan pek çok kuvet lääzım koyulsun, hem vakıt ta yapmaa deyni bir gözäl palacık.
Çok, çok savaştım üüretmää insan, no yok onnarda dayanmak, açan da alêrlar elinä da zor geler onnara. Çoyu mayıl olêr, gözäl, isteerlär. Ama sade açan görerlär, alêrlar elinä örmää, zor geler da, ani. Bän seni nervalarım успокаиваться olêr. Prosto ördün, bän aldanêrım tölä. Bir korofçuk ata, bir korofçuk, açan bakêrım, saat 2 olmuş.
Şindi bakın, bendä oldu mu?
Te, fit nicä benim. Yani, честно söleyim, sade te görersin, başka yandan, te nereylän daalasın.
Lääzım da içinä daalayım.
Aha, da şo bu uzorçuk olsun.
Şindi bän dönecäm geeri.
Ama fit yapêrsın, sizdä olacek. Srazu söleyim.
Şindi bän döndüm geeri. Şindi gösterin bana, nasıl daalmaa içinä.
Şindi te al o prinkacıı, da şindi ardından hep ölä sokêrsınız.
Bunu bän öreyim mi?
Aha, Onu örersin.
bunu örerim. Bunu örerim.
Zorca birazcık, no ipliklerdän dä açan var iplik kayêr, ondan kolay örmää, bu birazcık taa tölä nestä ipliktä.
Söleyiniz, sizin ardınıza kalannar, uşaklar, torunnar zanaatlanêrlar mı bu işlän?
Da, da, da.
Önemli, ani bu iş gitsin ileri.
Çocuum da даже örärdi. Şindi vnuçkam örer. Bän açan yoktum evdä, biz через сайт, kızım örärdi burada. Vnuçkacıım 12 yaşında oldu, onnar şindi geleceklär burayı.
Geleceklär поддерживать etmää beni kızçaazım, hem dä vnuçkam, vnukum var, Çadırda yaşêêrlar.
Ne kadar önemli, ani bu iş yaşasın, ilerlesin.
Ну, я думаю, nasıl sanêrım, ani uşaklar seveceklär, göreceklär, nasıl geldiynän beni braktıynan da dışarıda var <laughs> krıvadım, orayı koyêrım yazın. Onnar bän kalktıynan сразу onnar alêrlar, örerlär. Alêrlar elindä. Даже çocuum da geler уже büük, o, как священник, o da иногда, <laughs> o da даже ne istedi, biler örmää. Çok da nasıl oldu, ölä, ani lääzım olêr, как бы, gelerlär кто-то, чтобы отблагодарить, vermää gittiydi son, neysä, naşo Afona, benim çocuum batüşka. Orayı verdim, ani olsun.
Gagauz milli oyunu Piliç-piliçik. Bu oyunu 8-10 küçük uşak oynêêrlar. Uşakları oturdêrlar çevrä gibi, suratları ortaya. Ama ilktän sayılêrlar. Sayıda kalan elinä alêr basmayı. Birisinin arkasına atıp erä, gider ileri. Eer birisi esap almarsa, ani o koydu basmayı, o döndüynän deyärsä o kişiyä, angısının ardında basma, onnar diişerlär erlerini. Eer oturan kişi esap alarsa, ani basmayı koydular, kapıp takışêr basmayı koyanın ardına. Öbürü başlêêr kaçmaa, savaşıp oturmaa basmayı bulan kişinin erinä. Bulan lääzım etişsin onu da ursun basmaylan ona. Etişirsä, urup atêr basmayı bir tarafa da geçer erinä. Oyun enidän çekeder. Ama etişämärsä, onnar diişerlär erlerinnän. Ama kimär kerä oyunu şennendirmää deyni hepsi yapılêrlar, ani bişey esaba almêêrlar. Bu oyunu taa sık eveldän oynardılar en küçük uşaklar. Büün hep ölä kliselerdä geçiriler yortulu liturgiyalar, nedän sora da başlanılêr kutlamalar. Hederlez 2022 geçirildi Çadır kasabasında atların fermasında. Yarışmalar şaştırdılar musaafirleri hem Gagauziyanın yaşayannarını. En ii kamçı urması, dolu tenäylän taliga çekmesi, atlar yarışması, eşeklerdä yarışmalar geçirildilär. En önemli konkurs baalıydı beygirlerin yarışmasınnan. Ferma büündän-büün büüder Orlov atlarını, angıları Moldovada sade Çadırda bakılêrlar.